Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız ve İkizler Burcu için fal yorumu yapmaya geldim. on iki Şubat yazıyor ama kolektifin geneline ve zamansız zamana diye niyetleniyorum. Hadi şöyle bir indirelim bakalım. Neyse halimiz o çıksın falımız diyelim. Şöyle bir İkizler Burcu yorumu yapalım bakalım. Görüyorsun değil mi ne kadar hareketli bir fincan. Şimdi evet ne? <clears throat> Yani gerçekten çok hareketli. Böyle çok yoğun duygularla dolu. Sanki böyle İkizler Burcu olmanın da hani böyle çok hızlı düşünen bir yapısı vardır ya ikizlerin. İşte burada da bu çıkmış fincanın genelinde senin enerjinle uyuyor. Hemen bir kere daha başlar başlamaz şuradaki yolu görüyorsun değil mi? Sanki böyle bir yol ayrımına da benziyor bak. <clears throat> İkiye ayrılmış bir yol gibi. Şimdi zihninin şu aralar oldukça meşgul olduğunu, iki farklı fikir, iki farklı seçenek arasında gidip gidip geliyorsun diyor. Ama bu kararsızlık seni yormuş. Yani hani o senin o analitik zekan devrede ama sanki mantığınla kalbin farklı diller konuşuyor gibi. Yani kısa süre içinde evet bu düğüm çözülecek. Daha aydınlık olan yolu da seçeceksin ama şu anki durumun bu. Hemen şurada görüyorsun değil mi? Bak şurada da bir kapı var. Kapının altında da sanki böyle şuradaki yola doğru girmeye az kalmış bir fok balığı çıkmış. Kısmet. Şimdi fincanımızın ortasına bakarsan evet sıkıntılı olan yerde böyle çok fazla nokta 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 şeyler var. Yani bu, bu bir insan kalabalığı diyebilirim. Yani yakın zamanda hani toplantı, kutlama ya da kalabalık bir aile ortamına gireceğini gösteriyor bu bize. Şimdi <clears throat> sosyal yönün aktif olacağı bir döneme giriyorsun. Özellikle de uzaklardan beklediğin bir haber varsa bu kalabalık içinde sana ulaşabilir. Evet, fincanın şöyle bakarsan şu dip kısımda bak şuradaki beyaz balığı görüyor musun? Sanki bak şöyle çizeceğim üstünden senin için şurası. Sanki bir köpek balığı gibi. Şimdi balık figürü gelenek, hani nedir geleneksel yorumlara göre rızıktır. Yani maddi anlamda rahatlama, eline geçecek bir miktar para, bundan söz ediyor bize. Şimdi diyor ki bu kısmet hanene huzur getirecek diyor. Ne oluyor oğlum? Kız nasıl kapıyı açıyor? <clears throat> Evet. Şöyle bak, görüyor musun? Kocaman kocaman kanatlarını açmış, sanki böyle bu tarafa doğru gelen bir kuş var. Yani bu bir müjde. Ee, şimdi bu gen, ne diyebilirim ben buna? Sevindirici bir telefon görüşmesi ya da beklenen bir onayın gelmesi. Sıkıntılarının üzerine adeta bir sünger çektirecek, yani böyle sıkıntılarım var evet ama onların üzerine sünger çektirecek kadar güzel bir haber geliyor.
Fincanın bir tarafı dikkat edersen şurası özellikle de sanki bak şurada iki kişi arasında bir konuşma geçiyor. Şunun dudaklarına bakar mısın? Böyle ördek gibi. Karşıdaki de bir ev konusuyla ilgili ikisinin arasında konuşmalar geçiyor. Yani burada e, sanki böyle ikisinin bir sorunu var ama ikisinin arasında da sanki böyle bir ani bir gündem değişimi olacak gibi görünüyor. Yani burada e, sanki böyle paylaşılmak paylaşılacak olan bir ev durumu var gibi görünüyor. Evet, fincanın bir tarafı temiz çıkmış. Daha güzel aydınlık yollarımız var. Bir taraf biraz daha karanlık çıkmış. Biraz daha telveler birikmiş. Şimdi üzerinde bir ağırlık var. Belki nazar, belki bir ne bileyim ufak bir iç sıkıntısı falan bile olabilir. Şimdi bunu atmak üzeresin gibi görünüyor. Yani o karanlık taraf var ya, şu taraf. Bak dikkat edersen üstten böyle aydınlık da doğmaya başlıyor gibi görünüyor. Yani karanlık gidecek. Geriye sadece inşallah aydınlık kalacak. Kafa karışıklıkların da geçecek, gidecek. Şimdi bu aralar çevrendeki bazı insanların sözlerine çok fazla takılmamaya çalış. Kendi iç sesin, yani İkizler Burcu'nun hani böyle keskin sezgilerinle birleştiğinde sana en doğru yolu gösterecek olan şey senin kendi iç sesin diyebilirim. Durdurabilirsek şöyle bir durdu. Şimdi şöyle bir tabağımızdaki şekillere bakalım. Evet, hani böyle hane içindeki e, konulara dair evet net mesajlar veriyor. Yani şimdi İkizler Burcu olarak zihnindeki hani o yoğun tempo, ailevi meseleler nasıl yansıdığını bu tabak bize gösteriyor. Şimdi tabağımızın orta kısmında sanki böyle e, şurada dikkat edersen hani böyle bütün tabağın genelini kaplayan bir durum var. Bir, bir ne denir buna? Koyu bir telve birikimi var. Şimdi bu, bu muhtemelen seni temsil ediyor olabilir. Şimdi diyor ki bazen her şeye yetişmeye çalışırken yoruluyorsun diyor. Şimdi bu tabak kontrolün hala sende olduğunu, aileni bir arada da tutu, arada tutan ana gücünde sen olduğunu gösteriyor aslında. Tabağın üst kısmına doğru uzanan hani böyle e, şöyle dikkat edersen bak değil mi, parmağa benziyor bak, bir tanesi bu, bir tanesi bu. Hani böyle parmak gibi duran çizgiler var, dikkat et. Bunlar senin yükselen dileklerin. Yani uzun zamandır kalbinden geçirdiğin olur mu acaba dediğim bir niyetin varsa bu çizgiler yukarı doğru açık ve ferah ilerlemesi bu dileğinin gerçekleşmesi için E, gökyüzünden bir destek aldığını söylüyor. Tabağın alt kısmındaki yoğunluk birikmiş e, duygusallığı işaret ediyor. Yani sanki zor zamanlarda her şeyi içine atmışsın gibi görünüyor. Ama şimdi bu telve akışı bu sıkıntının artık dışarı çıkacağını, e, seni rahatlayacağını, yani bir nevi sevinç gözyaşı dökeceğini de sanki söylüyor. Bak dikkat edersen zaten burada senin için aydınlık bir kapı açılıyor ama geniş bir kapı, yani böyle iki kanatlı geniş bir kapı gibi görünüyor. Şimdi şuna da <coughs> şöyle komple de bakarsak dikkat et bak. Şu kafası olsa kocaman da bir kaplumbağaya benziyor. Yani bir ev konusuyla ilgili bir durum varsa bu da senin dileğinse sanki gerçekleşecek gibi görünüyor. Ne dedik? İşte sevinç gözyaşı dökeceksin. Şimdi tabağın sağ ve sol taraflarında ayrılan kollar var. Yani sana e, gelecek iki farklı haber var diyebilirim. Şimdi sol taraftaki daha çok geçmişle ya da eski dostlarla falan ilgili nostaljik bir haber. Yani bu taraf geçmiş, bu taraf gelecek. Bu yeni başlangıçlar. Belki de bir iş, bir maddi gelişmeyle ilgili taze bir haber diyebilirim. Şimdi şurada bir bayan var, dikkat edersen bak sanki böyle uzun bir elbise giymiş. Şunlar onun kafasından geçen düşünceler ve elinde sanki bak bir kadın, topuklu bir kadın ayakkabısı var. Yani diyor ki bir şeyler için harekete geçmeliyim diyor. Bu tarafta sanki böyle şey gibi bak kanatlarını şöyle bak. Kuşu görüyor musun? Bak upuzun kuyruğu var bak kanatlarına. Ve bunun önünde de bir kadın var. Arkasında şöyle düşün bak şurada arkasında bir kalabalık, önünde de bir kalabalık ama böyle aydınlığa doğru geliyor. Demek ki bir haberle hanene doğru gelecek olan birileri var diyebilirim ben burada. Yani hani tabağımızın genelinde telveler hızlıca süzülmüş. Bu da hane içerisindeki ağırlığın, nazarın kalkmaya başladığını gösteriyor. Yani diyor ki kendini son günlerde halsiz hissediyorsan bu enerji değişiminden sonra üzerinde bir hafifleme hissedeceksin. Özetle hanenin, hanende bir toparlanma süreci başlıyor. Kararsız kaldığın konularda e, önünü daha net göreceksin. Özellikle maddi bir rahatlama, aile içindeki o küçük gerginlikleri tamamen silecek gibi duruyor. Hadi kart yorumumuzu da yapalım. Kartları ne yaptık? Geçmiş, şimdi, gelecek diyelim. Çok fazla falımızı uzatmayalım değil mi? <clears throat> Şöyle yapayım, sen de net gör. Şimdi <clears throat> bak çıkan bizim çıkan kartlarımız bize diyor ki sen diyor şu anda hayatında gerçekten kabuk değiştirdiğin çok önemli bir eşiktesin diyor. İkizler Burcu'nun o değişken ve yenilikçi enerjisi var ya, bu kartlara evet yansımış. Şimdi geçmiş kartımız yıldız kartı. Bu kart hayatının bir döneminde çok büyük bir e, niyetle adeta yıldızlara elini uzatır gibi bir beklenti içine girdiğini gösteriyor. Zaten o tabakta da el çıkmıştı ya. Çok istediğin bir şey için içten dualar etmişsin. Şansını zorladığın, parlamayı beklediğin bir süreçten geçmişsin. Kahve tabağındaki hani o yukarı uzanan el vardı ya, işte bu geçmişte duaların ve çabaların hala enerjisinin sürdüğünü bize gösteriyor. Şu anda tam olarak bir e, devir kapanışı yaşıyorsun. Yani mezar, e, yani ne demek? Hayatında sana artık hizmet etmeyen alışkanlıklar, ilişkiler, düşünceler kalıplarının sonlandığını, düşünce kalıplarının sonlandığını söylüyor. Tabağın ortasındaki o yoğun e, telve vardı ya, işte bu dönemi yansıtıyor. Diyor ki eskide, eskiyi geride bırakmanın verdiği o ağırlığı hissediyorsun diyor. Yani senin için bir dönem bitiyor ama yenisi başlıyor. Gelecekse muazzam bir dönüşüm bekliyor seni. Tıpkı bir tırtılın kozasından çıkması gibi. Yaşadığın o mezar, o bitiş sürecinden sonra bambaşka, daha özgür ve olgun bir döneme giriyorsun. Hayatında ciddi ve kalıcı değişimlerin yaşanacağı, kendini daha hafif ve uçuyor gibi hissedeceğin bir dönem kapıda. Tabağındaki süzülen telveler bu geleceğin ne kadar ferah, ne kadar akışkan olduğunu daha şimdiden müjdeliyor. Şimdi özetlemem gerekirse yıldızın umuduyla başladın, mezarın bilgeliğiyle eskiyi gömüyorsun, kelebeğin güzelliğiyle de yeniden doğacaksın. Yani bu döngü hayatındaki tüm taşların yerine oturacağını gösteriyor. Evet canlar, bugün de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Enerjiniz uyduysa, videomuzu beğendiyseniz bir like atmayı, hype yapmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı, sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.